Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, şey diyeceğim, ufak bir problemimiz var.
Hayırdır?
Benim kuzen var ya, hasta oldu, evde yatıyor. Bugün sadece ikimiz varız. Ama hallederiz. Ben ona bulaşıkta yardım ederim, o bana serviste yardım eder. Bir şekilde çekip çeviririz.
Aynen yani hallederiz, sıkıntı yok.
Sıkıntı var var.
Nasıl var?
Artık arkadaşım burada çalışmıyor.
Nasıl yani? Niye ki? Tabak falan da kırmadım.
Yani iyi bir ücret karşılığında kendisini serbest bıraktık diyelim. O yüzden de sana yardım edemez.
Şefim. Ya tatlı matlı bir şey yok mu bu dükkanda ya? Ha? <laughs>
Ömer, oğlum baba oğul arasına girmez, karışma.
Sen ne biçim bir adamsın ya? Sen ne manyak, ne gaddar bir adamsın be!
Oğlum çok ayıp. Bu kadar insanın içinde hakaret edilir mi hiç babaya? Ya kusura bakmayın ne olur. İlaçlarını almıyor bu ara. İşte o yüzden de böyle agresyon yapıyor, sinir yapıyor biliyor musunuz? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Allah işte bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Yakışıklı çocuk ama kafa gidik. Bir de annesini kaybedince. Anneyi kaybetti. Annesini kaybettikten sonra bir hey heyler geldi buna artık.
Sen bir ruh hastasısın. Sana yemin ederim sen bu dünyadaki en büyük ruh hastasısın. Bir düş yakamdan be. Bir düş yakamdan Allah aşkına rahat bırak beni ya.
Bırakınca da ne olduğunu gördük. Ya çadır kuruyorsun ya gelip bulaşıkçılık yapıyorsun. Oğlum sen ergenliği uzun dönem mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Söylesene bana. Nedir bu sürekli sefilleri oynama isteği ya?
Ya ben halimden memnunum. Ben senin yalanlarından, senin pisliklerinden uzak olmaktan memnunum. Rahat bırak beni.
Tıpış tıpış evine dönene kadar seni rahat bırakmayacağım Doruk Atakul. Nereye gidersen bulacağım. Bulduğum yeri de başına yıkacağım. Hadi size hayırlı işler.
Tamam oğlum, sakin sakin, tamam. Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.